Milliyet 31 Mart, Konukoğlu, servetimizin %20'siyle borçları ödeyelim. 2003 31 Mart. Görünüyor değil mi arkadaşlar? Konukoğlu şurada, sağa sağa. Gazetede burada değerli kardeşler. O yüzden bu bir mahalli seçim değil. Bu ülkenin geleceğinin, kaderinin belirleneceği bir seçim. O kadar önemli. Bütün dünya bizi izliyor. Tabi sadece bu kadar değil. Bu şehrin geleceği de bu seçimle belirlenecek. Artık Urfa'daki belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Birecik'in Kural Köyü'nden de sorumlu olacak. Mezra'dan da sorumlu olacak. Halfeti'nin Argılı'ndan da, Ayran'dan da, şuradaki Ayran'dan da sorumlu olacak. Siverek'ten de, Karacadağ'dan da sorumlu olacak. Ceylanpınar'ından da sorumlu olacak. Biz diyoruz ki bütün insanlarımızı, bütün bölgelerimizi aynı gözle göreceğiz. Ayrım yapmayacağız, ayrım yapmayacağız. Haklının, garibin, ihtiyaç içinde olanın yanında olacağız. Böyle yapacağız, beyaz bir sayfa açacağız. AK Parti'nin Türkiye'deki tecrübeli, deneyimli belediyelerinden destek alarak, o tecrübeleri burada uygulamaya sokarak zaman kaybını önleyeceğiz. Urfa merkezde konut ve trafik sorunu. Nasıl çözeceksin? İstanbul Büyükşehir'in 8 sene genel sekreter yardımcılığı yapan profesör kardeşim hemen buraya getirdi. Hemen süratle bir 20 yıllık master plan yapalım dedi. Dedim Siverek'e de git, Viranşehir'e de git, Birecik'e de git. Şehirlerimizin geleceği kararmadan ne yapacağımızı sizlerin raporlarınıza göre planlayalım. Ona göre çalışalım bundan sonra. Bildiğimiz şeyleri ayrıca bir de uzmanlarına teyit ettirdik. Faruk Başkan'a dedim öncelikli sorunların nedir? Sahil düzenlememizi geliştireceğiz. Kale düzenlemesini, kale etrafının düzenlemesini mutlaka yapacağız. Köy içlerini parke taşı yapmaya başladık. Diyorlar ki sen yerlisin, yabancısın. Artvin'de doğan, Bursa'da yaşayan benim bakanım Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 4 trilyon lira bana köylere parke taşı yapmak için para aldı arkadaşlar. O adam benim başımın tacıdır. Ankara, Kayseri Belediyesi'ne bastırıyor, 2 trilyon daha ver de Urfa'nın köylerine parke taşı yapalım, gücümüz yetmiyor diyor. Benim dostum o. Benim dostum o. Biz buna inanıyoruz. Biz hizmete inanıyoruz. Sizlere selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.